Yiyecek misin onu?
Yemeyeceğim, yiyebilirsin.
Abla vallahi özür dilerim ya. Senin de böyle iştahın kapalıyken.
Saçmalama, ne olacak ya tabii ki.
Ne yapayım? Nasıl anladın sen? Hissettin mi yani?
Hiçbir şey hissetmedim.
Ne bileyim, kadınlar böyle hisseder falan derler. Neyden şüphelendin?
Hiçbir şeyden şüphelenmedim. Ya gözüme soka soka beni aldatmış. Ben de salak gibi anlamamışım hiçbir şeyi. Borçlar, yalanlar.
Yani abi nasıl anladın ki o zaman? Kadın mı gelip söyledi?
Yok canım, kadın söylemedi.
Nasıl öğrendin?
Mahmut söyledi.
Mahmut kim ya?
Mehmet'in akrabası Mahmut.
Nasıl ya? Mahmut ne alaka?
Canım kızım benim. Güzel kızım, çok güzelsin. Çok.
Of anne! Bak böyle bir evlilik olmayacak. Bak hiçbir şey için söz vermiyorum. Evlenecek falan değilim adamla. Ben babamın gönlü olsun diye geldim.
Tamam kızım, tamam anladım ben seni. Ama bir git bakalım konuş, tanımaya çalış. Ha? Sen önden önden git. Ben oralarda bir yer bulur, oturur beklerim seni. Şimdi anasıyla geldi demez.
İyi tamam.
Hadi akıllı kızım benim. Allah'ım bu sefer yüzü gülsün bu kızın ya Rabbi.
Tüm bunları Mahmut yaptı yani. Yalanını ortaya çıkardı, sana söyledi.
Evet.
Yardım etti.
Evet.
Vallahi yani inanamam çünkü benim tanıdığım Mahmut öyle biri değil. Yani bunları yapmaz.
Yani ben bu olayı ilk duyduğumda ortalığı dağıtmaya gidiyordum. Mahmut durdurdu beni. Bir dedektif tuttu. Bir hafta boyunca Hakan'la o kadını takip ettik. Yaptıkları her şeyden haberimiz vardı.
Vallahi helal olsun mu diyeyim? Ne alaka mı diyeyim? Yani ne diyeyim bilemedim.
Hatta bütün mallarını devret diye de o söyledi bana.
Bayağı tecrübeli herhalde boşanma konusunda.
Evet öyleymiş. Böyle bir tecrübesi varmış önceden. O yüzden yani hem seni aldatıyor hem de parana konmasın diye her şeyi ayarladık.
Ablacığım gerçekten seni tebrik ederim. Bak çok güzel bir şey başardın. Bu sakinliğini de çok güzel korudun. Ben takdir ederim gerçekten.
Ya teşekkür ederim ama yani Mahmut olmasaydı ben ne bu kadar sakin ne de böyle mantıklı hareket edebilirdim. Ne oldu?
Hiç. Yani tebrik ederiz Mahmut'u. Bizim yapamadığımızı yapmış, helal olsun.
Mahmut kim? Ay gerçi beni hiç ilgilendirmiyor şu anda kim olduğu. Yeni bilgiyi kaldıramayacağım. Zaten daha afyonum patlamadı. Bu ne böyle?
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan
Mehmet.
Nasıl?
Güzel de anlamadım, ne oluyor ya?
fuerte.
Bu sefer gelini usulüyle alalım dedim.
Ay, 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 ay.
Gelin hanım dans etmeyi hiç sevmez.
Ahora sí matando
Biraz oynasın da böyle endamını görelim.
Harmandalı mı oynasak bir ben onu biliyorum çünkü.
Acaba
Beyefendi rica ediyorum şu tarafa şey yap. Ama siz beni dinlemiyorsunuz ki. Beyefendi rica ediyorum artık. Ay bu ne? Kafam şişti lütfen. Öyle.
Sen çıldırmışsın.
Çıldırdım evet. İtirazın mı var?
Güne kadar yaşadığımız her şey acayip ve güzeldi. Hatta acayip güzeldi. Bugünkü ben evlendiğim güne tekrar dönsem her şeye rağmen bir an bile tereddüt etmeden seninle evlenirdim. Başıma ne gelirse gelsin. Dünyanın bütün evetlerini sana feda ederdim. Şimdi kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür iradenle, geçmişte sana sözünü tutamayan bu adamla tekrar bu yolculuğa çıkmaya var mısın?
Canım.
Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de çok iyiyim. Geç otur.
Hatice Hanım. Buyurun. Buyurun. Buyurun böyle geçebilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Böyle buyurun efendim. Buyurun. Buyurun efendim. Böyle buyurun. Adalar manzarası sizde olsun diye düşündüm. Hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Selami ben. Fotoğraflarda göründüğünüzden daha güzelmişsiniz maşallah. Ne içersiniz?
Bir şey içmeyeceğim.
Olur mu ya? Bir şey için. Oralet söyleyeyim. Portakallı oraleti vardır buranın, çok güzel, sizin gibi.
İstemez.
Peki. Nasıl arzu ederseniz. İsterseniz ben biraz kendimden bahsedeyim. Selami ben. Demiştim zaten onu. Dulum. Üzerinize afiyet. 45 yaşındayım. Yeni bastım. İki çocuk babasıyım. Ellerinizden öper.
İki çocuk mu?
Aynen efendim. İki çocuğum var. Biri 10, biri 12 yaşında. Bakın bu prensesimiz bir numara. Bu yakışıklı iki numara. Ellerinizden öper.
Varım de kalbim duracak.
Aslı? Çocuklar kusura bakmayın, böyle hiç olmadı. Buyurun içeri davet edeyim sizi. Buyurun.
Biz gidelim. Biz gidelim.
Mehmet.
Varım tabii. Ben sensiz yapamam ki. Ama bir şartla. Parmağından bu yüzük çıkmayacak.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Ya sen delisin ya.
Sana deliyim.
Çok mutlu ettin beni.
Daha dur, daha neler yapacağım ben sana. Güzel karım benim. Bundan sonra üzülmek yok. Sen böyle hep güleceksin.
Önüne bak.